Kankitoları bu kadar hızlı video atmamı beklemiyordunuz değil mi? Çünkü daha önce hiç YouTube, YouTube kanalım olmamıştı. Bu benim ilk <clears throat> YouTube kanalım olduğu için biraz hızlı video atıyorum. Evet. Yakında arkadaşlar CapCut'ta şeylerimiz olacak. Yanlış söylemiş olabilirim, pardon. Editlerimiz falan olacak. Edit yapmayı pek bilmiyorum. Ablalarımdan destek alacağım. Ondan dolayı yakında editler falan geliyor. Ama tamamen edit kanalı falan olmayacak. Oyun videoları, ondan sonra gündem videoları, tepki videoları, ne varsa olacak yani. Aklımdan ne gelirse artık. Bugün sizlerle birlikte saçma salak videolar çekmeyeceğim. Niye çekeyim ki? Neyse. Çok boş yaptık. Bugün sizlerle birlikte ne oynayalım? Geçen videoda FIFA oynamıştık. İki videom var. Birisi neyse zaten kanalda gözüküyor. Ne oynayalım, ne oynayalım? Bugün oyun yükleyelim bence. Bugün sizlerle birlikte Akinator, Akinator yükleyeceğim. İnşallah. Şimdilik Akinator'u birkaç sorular soracağız. Neyse bugün algoritmamı göstereceğim. Bu benim kanalım. Bakın burada iki tane videom var. Bu şeyden dolayı bu buralar pek de önemli değil. Şimdilik buradan çıkalım. Şimdi burası benim algoritmam. Bugün ne izleyebiliriz, ne izleyebiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar neden Minecraft çekmiyorsun diye sorabilirsiniz. Çünkü benim Minecraft'ım yok. Maalesef. Keşke olsaydı, olmasını istiyorum. Biz bugün YouTube'dan Firar çekmeyeceğiz. Bugün tabii ki de kendi videomuzu yapacağız. Boş bir iş yaptım ya. Uzatmadan geçemeyeceğiz çünkü oyun yüklemem gerek. Aa bak, bakın Akinator şey yük ne? Nasıl yüklenmedi ya? Sonra çıkmış arkadaşlar, ondan dolayı yüklenmedi. Yorumlara ne yüklememi istediğinizi yazabilirsiniz. Yani size kalmış bir şey. Hayır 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 hayır. Tabletimi çöp edip Genshin yükleyebilirim ama <clears throat> ondan dolayı YouTube kanalım da gidecek. Çünkü hop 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 hop. Burayı keseceğim. Şimdi ben size depolamayı göstereyim. Bakın depolama. Bak şu kısım size verdim. Kısım. Yani şu anlık bunlar var. Benden istediğiniz oyun varsa bana söyleyebilirsiniz. Bir ara ev turu yaparım ama spoiler vermeyeceğim. Neyse bugün bunu oynayacağız. Bakalım benim el... Aa, söyleyemedim. Telif, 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 telif. Bugün sizlerle birlikte ne kadar elimin hızlı olduğunu göreceğiz. Bakalım ne kadar hızlıymış. üç, üç reklam mı? Ee, arka plana müzik falan koymak isterdim ama maalesef neyin telifli olduğunu falan bilmiyorum. Ondan dolayı bu, bu videoda şey olmayacak. Hayır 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 hayır. Müzik olmayacak. Yoksa ayvayı yerim. Kökten. Abi, şuralardan çok nefret ediyorum ya. Birazdan en zorlandığım kısım gelecek. Galiba. Ve burası sadece para odaklı. Burada sadece para falan kazanıyor. Böyle para kazanıyorum derken yani gerçek hayatta para kazanmıyoruz. Yoksa şu an zengin olurduk.
Düşünsenize şöyle bir oyun çıkıyormuş. Her yap, her geçtiğim bölüm, bölümden sonra sana bin T L falan veriyormuş. Hayır ya. Yok sağ ol. Şimdilik. Yok ya, bu oyun sıktı. Arkadaşlar ben size şeyimi göstereyim. Brawl Stars hesabımı. Brawl Stars hesabım, hesabıma girerek ben arkadaş olmak isteyen olsun. Müzik, müzik olmayacak. Arkadaşlar mikrofon gidecek.
This is so lame.
Arkadaşlar geri geldim. Telif yemek istemiyorum çünkü oyunda çok müzik vardı. Özür dilerim. Ya. Mortis. Abi neden bütün Mortis oyunu bütün bu ne lan? Neden Mortis bütün herkese verildi ki? Ve neden Mortis'in bedava hiper şarjı var? Ne? Size ismimi göstermek istiyorum. İsmim bu.
I could do this if I wanted to.
Neden her yerde Edgar var diyeceksiniz. Edgar'ı seviyorum. Şurası çok şey, on iki tane üst üste kazanmışım. Bakalım burada ücretsiz ne varmış. Şimdi size birkaç maç, bir tane maç atıp şu şeyden alacağız. Ben sesini kısacağım. Başlıyoruz. Oha, bir sürü Edgar var.
I could do this if I wanted to.
Bunlardan bir tanesi de benim. Baba. Abi beni bekleseydin mi? Dur dur dur.
Leave me alone.
Dur, orada birisi var.
Hayır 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 hayır. Ya. Hayır hayır, ölme ölme ölme. Sıfır, eksi sıfır yedik ya. Olur.
I could do this if I wanted to.
Olacak iş mi şimdi bu? Yakında size arkadaşlarım falan gösteririm.
This is so lame.
Beni bekle. Buradalar. Ah, gitti gitti gitti. Kit geldi, kit geldi. Kit geldi, kit. Kit kit. Şaka mı? Yoksa oyun bana dalga mı geçiyor? Hadi. üç, iki, bir. Paddy, Edgar. Edgar. Bir de buna seviniyorum ya. Bedava veriyorsanız alırım ha. Arkadaşlar. bir, iki, üç. Arkadaşlar bir aralar bana bayağı bir süper ender falan giriyordu. Karışık bir video oldu ya. Neyse hadi görüşürüz. Bye.